Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Asel Liva ile birlikteyiz. Bugünkü konumuzda hemen artık konuya atlıyorum çünkü hızlı hızlı ilerlemek istiyorum. Bazı şeylerde, videolarda Aselcim rahat durmuyor. O yüzden hızlı hızlı ilerliyoruz. Bugünkü konumuzda biraz kendimden bahsedeceğim. Biraz eşimle nasıl tanıştığımızdan bahsedeceğim demiştim zaten. İşte ailemizi yakından tanımanızı istiyorum diye. Taze çilek aldım. Asel'e çilek reçeli yapacağım. Malum artık 7. ayını da geçtiği için kahvaltılarımız zenginleşiyor. Dışarıdan aldığım çilek reçellerini falan kullanmaktansa kendi el yapımı çilek reçelimizi kullanmayı tercih ediyoruz. Asel daha sağlıklı beslensin istiyorum ben. Al anneciğim. Bu sırada Asel ikinci dişini de patlattı. O yüzden biraz huysuz yine. Sürekli dişleri kaşınıyor. Neyse. İlk önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben geçenki videoma baktım da ilk vlog deneyimim diye bir video çekmiştim. İlk video attığım zamanlarda 1 dakika 40 saniyelik bir videoydu sanırım. Kendimden bahsederken söylediğim tek şey ismim Kader, 25 yaşındayım, bir tane kızım var gibi şeyler söylemişim. Bayağı tedirgin olmuşum. Konuşurken böyle çekinmişim falan. Bugün size biraz detaylı bahsetmek istiyorum. Hem kendimden hem de eşimle nasıl tanıştığımdan. Şöyle söyleyeyim. Yine başlayayım. İsmim Kader. Asel Liva'nın annesiyim. 25 yaşındayım. Erzurumluyum. Eşim Zonguldaklı. Bazen bunu soranlar oluyor. Ama ben Erzurumluyum yani. Evlendim diye memleketimi soranlara Zonguldaklıyım demiyorum doğrusu. Şöyle yani çok gezmeyi seven, yüzmeyi seven, kamp hayatını seven, güzel ailesiyle vakit geçiren, bundan sonraki zamanlarını sürekli kızına ayıran, daha öncesinde çalışan, kız olduktan sonra iş hayatını sonlandıran bir anneyim. Asel geçirdiğim zamanlardan dolayı çok mutluyum. Keşke en başından beri çocuğum olsaydı <laughs> diyorum kendi kendime. Her neyse bu şekilde gelin size biraz eşimle nasıl tanıştığımızı bahsedeyim. Biz eşimle dolmuşta tanıştık. Şimdi diyeceksiniz ki dolmuşta tanışılır mı falan, işte dolmuşta tanıştığına insan güvenir mi falan gibi şeyler. Ne oldu anneciğim? Gel yakınıma gel sen benim. Oh, fıstık. Ama şöyle oldu. Yani biz aslında birbirimize yakın yerlerde oturuyormuşuz. Fakat birbirimizi fark etmemişiz. Daha doğrusu bazı zamanlar fark etmişiz ama görmezden gelmişiz de diyebilirim. Bizim ortak bir arkadaşımız varmış. Onun vesilesiyle aslında birbirimizi bulmuş olduk diyebiliriz. Şöyle ben bir ara modelistlik kursuna gidiyordum Şirinevler'de. Ben bu arada İstanbul'da yaşıyorum.
Bağcılar doğumluyum. Bağcılar'da doğdum, Bağcılar'da büyüdüm, Bağcılar'da evlendim ve Bağcılar'da çocuğum oldu. Bağcılar'da öleceğim gibi bir durum var sanırım. Her neyse. Ben modelistlik kursuna gidiyordum Şirinevler'de. Dönüşte dolmuşa bindim. Eşim de ara duraklar. Ben son duraktayken dolmuşa bindim. Yani dolmuşa ilk kalktığı yer diyebilirim. İşte durdukları yer falan. Ben ilk binenlerdenim. Eşim de böyle ara duraklar, yani ara yerlerde binenlerden. Ben gittim en arka sağ tarafa cam köşesine oturdum. Sonra bir süre sonra eşimle arkadaşı bindi. Meğersem o da o sıra askere gidecekmiş. İşten çıkmış, arkadaşıyla eğlenmeye gitmiş falan filan. İşte kurs dönüşünde karşılaştık. O da işte eğlence dönüşüydü falan böyle. Bir tesadüf yaşadık yani. Daha sonrasında dolmuştayken o böyle şoförün tarafında böyle yukarıdan tutunuyor falan. Arada bir böyle dikkatimi çekiyor, bana bakıyordu. Ben de o sırada zaten kış ayıydı. Yağmurdan ıslanmışım, saçlarım yapışmış böyle. Bayağı kötü bir durumdaydım. Onun bana baktığını görünce ben de fark ettirmeden ara ara dönüp ona bakıyordum. Onun baktığını görünce kafamı çeviriyordum falan filan. Böyle ergensi şeyler yaşadık. Bu arada 2012 Ocak ayının sonuna doğru birbirimizi gördük. Şubat ayında da tanıştık diyebilirim. Yani Şubat ayında ilişkimiz başladı diyebilirim. 2012 yılından beridir birlikteyiz. <laughs> Yani toplamda 8 senemiz bitti. Biz 9. senemize girdik. Bu arada boş durmayayım, ben şu çileklerimi de yapayım. Çünkü Asel'e reçel yapacağım. Her neyse işte sonrasında dolmuşta devam ediyoruz. Dolmuş bir süre sonra kalabalıklaşmaya falan başladı. Ben artık eşimi görmüyorum. Bitti mi anneciğim? Ben artık eşimi görmüyordum o sırada insan kalabalığından dolayı. Habire böyle kafamda aa nerede acaba falan derken sonra ineceğim durak geldi. İnerken de dolmuş hala kalabalıktı. Ben inerken böyle içimden mırıldandım. İşte o kadar baktın insan bir durur, işte ismimi sorar, ne bileyim numaramı ister falan filan. İşte gençlik kafası. Sonra indim, bir baktım ki ben hani müsait bir yer deyince o da benim sesimi duymuş ve aynı yerde inmiş. Aslında aynı yerde inmiş diye ben düşündüm. Normalde aynı yerde inmemiş çünkü onun da orada inmesi gerekiyormuş. Benim oturduğum mahallede benim arkadaşım aslında onun da arkadaşıymış. Her neyse daha sonrasında işte şey yaptık. İndim ben de bir baktım orada onlar iki kişi ve bizim mahallenin sokak lambaları patlamıştı. Korku filmi gibi. Her yer karanlıktı ve ben onları iki kişi görünce de bir anda korktum. İşte arkamdan Allah sahibine bağışlasın falan dedi. Ben de korktum, böyle koşa koşa kendi evime değil arka sokağa arkadaşımın evine gittim ama o kadar hızlı adımlarla gidiyorum ki anlatamam size. Sonrasında işte arkadaşıma koşur koşur gittikten sonra arkadaşıma anlatıyorum böyle. İşte kanki gördüm, şöyle bir çocuktu, üzerinde şu vardı bu vardı, işte bana baktı ben ona baktım, aynı yerde indik vesaire gibi böyle heyecanlı bir şekilde anlatıyorum. Arkadaşımın adı da Ebru bu arada. Her neyse daha sonrasında ben eve geldim. Onun zaten benim arkadaşımın evine girdiğini görmüştüm.
Ortak arkadaşımız erkek bir arkadaşımızdı. Bizim mahallenin başında oturuyordu. Onu oraya girdiğini gördüm. Ertesi gün ben onu yakaladım. Adı Nuri. Nuri dedim işte şey, sizin dün binaya böyle böyle birisi girdi, size geldi sanırım falan filan diyorum. İşte o da evet ama onun sevgilisi var, sana bakmaz dedi bana. Bir an böyle düştüm. Sonrasında zaten sormadım. Birol bu arada. Birol da beni aynı şekilde ona sormuş. Demiş ki sizin mahallede bir kız oturuyor. İşte böyle böyle bir kız falan diye beni de sormuş. Ona da demiş. İşte yok onun sevgilisi var, o sana bakmaz gibi şeyler söylemiş. Her neyse sonrasında bir şekilde Birol gidiyor. İşte o Nuri dediğim çocuğun telefonundan benim numaramı buluyor. Oradan bana Nuri'ymiş gibi mesaj atıyor. İşte ben o çocukla konuştum. İşte tamam seni söyledim. İşte seninle sevgili olmak istiyor. Sana teklifte bulunuyor falan filan. Ben de hani böyle Nuri ile konuşuyormuşum gibi konuşuyorum. Yani hani ne bileyim ben, Birol bana mesaj atıyor. Beni aramış bulmuş falan. Daha sonrasında işte konuşup tamam o zaman işte numaramı ver, ben kesinlikle mesaj atmam falan, böyle kendimi ağırdan satıyorum ama zaten bana bunları söyleyen biri o. <laughs> Sonrasında işte numaramı veriyorum, bana mesaj atıyor. Sanki ilk defa mesaj atarmış gibi mesaj atıyor. Neyse konuştuk falan böyle. Ertesi gün işte Şubat'ın 2'siydi. Çok iyi hatırlıyorum. Dizlerimize kadar kar yağmış 2012 yılında. Ben staja gidiyordum o sırada. Staja gittiğimde Birol sabaha kadar konuşmuştuk Birol'la. Gece 3.30-4 diyebilirim. Yani sabaha geliyordu artık saat. Sabaha kadar Birol'la konuştuk. Hiç uyumadım. Sabahın 7'sinde kalktım, staja gittim ama bana mısın demiyorum. Böyle hani ilk konuşma heyecanı. Bu arada ben o zaman daha 16 yaşındayım. Yani ergen kafası. Her neyse işte Birol da o zamanlar 19 yaşında falandı. Her neyse sabah işte bana dedi ki birlikte gidelim, ben seni staja bırakayım falan. Tamam diyorum, böyle işte ufak tefek şeyler falan, böyle işte yürüyüşler, aman ben karda düşeceğim de o beni tutacak muhabbetleri falan dönüyor aramızda. Yani hani artık tepkilerimizi onu fark edebiliyorum. Anneciğim bitti mi senin çileğin? Ver yenisini koyayım. Daha sonrasında işte beni staj yerime götürdü, bıraktı. Sonra dedi ki işte akşam dedi buluşalım dedi. İşte bir yerlerde oturalım, bir şeyler yer içeriz falan dedi. Ben de tamam dedim. Stajdan çıktıktan sonra işte gittik. Hep bu sırada annemlere bahane <laughs> söylüyordum. İşte arkadaşlarımızla buluşacağız falan filan diyordum ama halbuki tamam arkadaşım olabilir. O da bir erkek arkadaş. Yani sonuç olarak bir arkadaş. Ama şimdi kızlar böyle şeyler yapmıyor çünkü artık devir o devir değil. Herkesin niyeti başka. Yani benim yaptığımda doğru bir şey demiyorum size ama kesinlikle ailenizden gizli şeyler yapmayın. Ben daha sonrasında zaten anneme söylemiştim.
Yani annem biliyordu birçok şeyi, işte ablama falan da anlatmışım hatta. Ablam başlarda Birol'u sevmemişti diyebilirim. Birol birazcık patavatsızdı, pot kırmıştı. Ablam ilk zamanlarda Birol'u hiç sevmemişti. Her neyse işte ilk gün Birol'la gittik falan böyle işte staja, daha sonrasında akşam çıkışta kafeye falan gittik. Öyle tanıştık ettik falan derken Birol tanışmamızdan 6-7 ay sonra falan askere gitti. O zamanlar asker 15 aydı. 15 ay boyunca asker yolu bekledim. Birol askerdeyken annem vefat etti. Annemin vefat zamanına Birol izne gelmişti. Daha annem vefat etmemişti. Annemle Birol'u tanıştıracaktım. Birol işte Birol diyorum. Annem Birol'la tanışmak istedi. Hastanede yatıyordu o sırada. Son zamanlarıydı. Fakat bir türlü imkanımız olmadı. Yani Birol izne geldi. Fakat annemle tanıştırma imkanımız olmadı. Çünkü hani ailevi sebepler diyebilirim size. Annemle bir şekilde tanışamamıştı. Sonrasında zaten ertesi günü tekrar tanıştırmayı düşünürken o gün annem vefat etti. Birol zaten dediğim gibi buradaydı. İşte hep cenazesine falan uzaktan katıldı. Hani yakına gelmedi. Her neyse. Sonrasında anne vefat ettikten sonra artık aradan 9-10 ay falan geçmişti. Ben artık abimle falan tanıştırmıştım Birol'u. Sonra bizim evde çatımızda biz böyle hani akşam yemekleri falan yerdik. Orada işte aile büyüklerimiz vardı. İşte eniştem, ablam, abim, yengem vesaire. İşte onlarla da tanıştı. Yani biz bu şekilde ilerledik. Dolmuşla başlayan bir aşk hikayesiydi. Sonra asker yolu bekleme, asker yolu beklerken kızın annesinin vefat etmesi, çocuğun sonra sürekli izne gelmesi, kızın yanında olması falan derken esas olan esas kız moduna girdik. Fıstık. Daha sonrasında işte Birol askerliğini bitirdi falan geldi. Aradan birkaç ay daha geçti. Kız isteme mevzuları oldu, söz oldu, nişan oldu falan derken sonra evlendik. Yani bunların hepsi 4 sene içerisinde falan oldu. 4-5 sene içinde aynen. 4 sene içinde oldu. Biz 4 sene içinde tanıştık, görüştük. 4 senenin sonuna doğru söz taktık. 5. senemize girmeden de düğünümüz oldu. 8 yıldır birlikteyiz. 9. yılımıza girdik. 5. yılımız evliliğimiz içinde. Yani 4 sene evlilik, 4 senede tanışma dönemi dersek toplamda 8 yıldır birlikteyiz. Sadece 9 yılımıza girdiğimizi belirtiyorum. Evliliğimizin 4. senesinde hamile kaldığımı öğrendim. 4. senesinde yine anne oldum. Böyle güzel, eğlenceli zaman geçirdiğim bir ailem var. Çekirdek ailem diyebilirim. Eşim de kendisi Yani aslında zamanla ben artık ondan bahsetmeyeyim. Siz zamanla diğer videolarımızda o da olacak. Onu da görürsünüz. Siz kendiniz karar verirsiniz nasıl bir insan olduğu. Şimdi benim ağzımdan duyduklarınıza inanmazsınız zaten. Ama benim için çok değerli, çok kıymetli ve onu gerçekten çok seviyorum. Bizim hayatımız bu şekilde. Yani belki unuttuğum, arada atladığım şeyler vardır. Çünkü dediğim gibi biz 4 sene gibi uzun bir yıl birlikte olduk ve hani belki size çok gelmeyebilir ama 16 yaşındaki bir genç kızın 20 yaşına kadar bir, yani hani o yaştaki bir genç kızın 20 yaşına kadar bir erkekle birlikte olması, hani düzenli bir ilişki yürütmesi ve askerlik yolu beklemesi, bu sırada annesini kaybetmesi falan, bunlar hani çok da kolay şeyler değil aslında. Ama biz bir şekilde hani buraya kadar getirmiştik ilişkimizi ve daha sonrasında resmiyete döktük. En sonunda da böyle bir fındığımız oldu. Değil mi anneciğim? Hayatımız bu şekilde. Dediğim gibi daha sonraki videolarımızda Birol'un da yanımızda olmasını istiyorum. Onu da görün, tanıyın, ailemizi iyice bilin istiyorum. Böyle. İnşallah dışarı çıkabilirsek size kamp hayatımıza nereye gittiğimizden, nasıl çadır kurduğumuzdan, nasıl hayat geçirdiğimizden de bahsedeceğim. Hatta Asel'in ilk kamp hayatlarını hep birlikte yaşayacağız. Çünkü ben de bilmiyorum nasıl tepkiler vereceğini falan. Biz çok fazla tatil hayatımızda böyle işte tatil köyü, otel, şurası burası diye tercih etmiyoruz. Daha çok dışarıda zaman geçiriyoruz ailecek. Öncesinde tabii Birol ve ben. Ama hiç ikili takıldığımız olmadı. Çünkü kamp hayatında böyle çadır kurarken falan daha böyle kalabalık aile demek daha eğlence demekti bizim için. Hep böyle abimler, işte eşimin abisi gel falan o şekilde takılıyorduk ama demeyeyim artık yine o şekilde olacak. Sadece bize artı bir kişi daha eklendi. Asel Liva. Değil mi anneciğim? Bakalım Asel'cim de bizim gibi kamp hayatını sevecek mi? Çadır hayatına ayak uydurabilecek mi? Havalar ısınsın. Güzel günler bizi bekliyor diyebilirim. Tabii inşallah her zamanki videomda söylediğim gibi bu virüs olayından kurtulabilirsek. Çünkü biz daha dışarı bile çıkamıyoruz aylardır diyebilirim. Aylardır demeyeyim, hadi bir aydır falan dışarı bile çıkamıyoruz. Asel'le birlikte evdeyim. Evet işte bizim hayatımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı, zili de açık unutmayı unutmayın lütfen. Bugünlük bizden bu kadar. Asel'cim ve Birol'la birlikte diğer videolarımızda görüşmek üzere. Diğer aile hayatımı da görürsünüz zaten artık diğer videolarımızda işte bir yerlere giderken tek başımıza olmadığımızdan dolayı. İşte abim, şu bu, işte yengem, yeğenlerim, ablam vesaire herkesi tanırsınız yavaş yavaş. Lütfen bizimle zaman geçirmekten sıkılmayın. İnşallah hep mutlu olursunuz siz de. Değil mi anneciğim? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.